Bu videoda sizlerle beraber Kral Şakir ve oyun zamanındaki Fil Necati'nin merdivenden aşağı doğru komik bir şekilde düşme sahnesini hızlıdan yavaşa doğru keşfedeceğiz. Ben bu videoda bazı videolarımda yaptığım gibi bunları numaralandırdım. Siz en çok hızlıyı mı sevdiniz yoksa yavaşı mı sevdiniz? Lütfen yorumlarda bana belirtin. Bu arada yorum yapan herkese kalp bırakıyorum.
Uh, ah, ah, uh, gel buraya. Uh,
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Uh, ah, ah, uh, gel buraya. Uh,
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Yavaş baba. Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Gel buraya. Anne. Yavaş baba. Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Gel buraya. Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi.
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Ah, ah, uh, gel buraya.
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi.
Uh, ah, ah, uh, gel buraya. Uh,
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Uh, ah, ah, uh, gel buraya. Uh,
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Uh, ah, ah, uh, gel buraya. Uh,
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Uh, ah, ah, uh, gel buraya. Uh,
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Uh, ah, ah, uh, gel buraya. Uh,
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Uh, ah, ah, uh, gel buraya. Uh,
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Uh, ah, ah, uh, gel buraya. Uh,
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi. Uh, ah, ah, uh, gel buraya. Uh,
Anne. Yavaş baba.
Ben de sarılacağım. Sarılmaları çok severim. Dürüm gibi.
Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.